Şu anda hayatında bir şeyler dağınık gidiyorsa veya dağılmışsa hatırla. Dağılmadan toplanmıyor zaten. Burada önemli olan kontrolün ve gücün sende olması. Yani aşırı derecede dağıtmamak aslında. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü biraz bir şeyler dağılmışsa hayatında aslında korkmana gerek yok. Yani bir evin varsa o evde her şey yerli yerindeyse, mükemmelse, işte böyle hiçbir hataya yer yokmuş gibi bir ev yaratmışsan kendine, hiç dağıtmıyorsan yani. O ev pek bir yaşanmışlık hissi kimseye vermeyecek, sana da vermeyecek. Bunun tam tersine artık arkadaşının bile gelemeyeceği kadar inanılmaz derece dağınıksa bu ev, hayatını da bu ev gibi düşün. O zaman da o seviyeyi aşmak da artık gücün, kontrolün senden gitmesi demek. Burada önemli olan şu, bir şeyler dağınık gidiyorsa, sen toplarken biraz daha da dağılıyorsa sadece korkma ve hatırla. Zaten dağılmadan toplanmıyor.